Selamünaleyküm. Hoş geldin dayıcım. Röportaja gireceğiz de. Gençlere vermek istediğiniz bir mesaj var mı?
Gençlerin
Sizce mutluluğun formülü nedir?
Ne o?
Bu mikrofon. Gel.
Abi benim dedem öldü. Yıkamadılar abi. Biz kuru temizleme verdik abi. Bu devlet buradan geldi abi. Yani bu millet ben haklı olduğunu düşünmüyorum abi.
Telefonu çıkar, telefonu çıkar hele. Hayır benim çıkar. Hayır. Ha yok değil. Kaç lira? Hadi kaç lira bu? 1000 lira. Git yeni sıfırını al. Sıfırını sen onu eskitmişsin.